Mustafa Bey merhabalar.
Merhaba Cem Bey.
Bireysel emeklilik sistemi ile ilgili sizinle bu konuşmayı yapıyoruz. Benim Twitter'da paylaşmış olduğum paylaşıma istinaden bir bana özelden yorum yazmıştınız.
Hı hı. Evet.
Konumuz aslında bireysel emeklilik sisteminden emekli olup parayı toplu almaktan ziyade aylık olarak parayı almak şeklinde bu yorumu gündeme getirdik. Ben şimdi öncelikle sizinle böyle bir ses kaydı yapıyorum. Bunu yayınlamam için, YouTube sayfamda yayınlamam için izin verir misiniz bana?
Tamam. Tabii ki, tabii ki elbette.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Şimdi Twitter'da genel bir konu oldu. İşte Ali Tezel bir paylaşım yaptı. Kimse 5000 lira gibi bir maaş almıyor gibi bir paylaşımı oldu. Ben de bunu paylaştım. Sen de bana özelden yazdın. Ben belli bir miktar alıyorum gibisinden.
Hı hı.
Bize bu konuyu anlatabilirsiniz. Daha öncesinde şey sorayım. Yani kaç yaşında başladınız bireysel emeklilik sistemine? Şu an kaç yaşındasınız?
Şöyle sizin dediğinizi hemen düzelteyim. Onu ben kendime değil anneme yapmıştım.
Tamam. Hı hı.
Ha, o zaten işte 62 doğumluydu. Biz 2012-13 gibi 50'li yaşlarda, 50'li yaşların başında başladık. Zaten yani bireysel emeklilik ilk kesintisiz alabilmek için şart da 56 yaş artı sistemde 10 yıl kalma süresi.
Doğru.
Yani o şartlar için biçilmiş kaftandı zaten. Biz o dönem şeyle 100 TL gibi, yanlış hatırlamıyorsam, yani bazen yanılıyor olabilirim rakamlar konusunda ama çok cüzi bir meblağla sürece başlamıştık.
Hı hı.
2023 yıl sonuna geldiğimizde emekliler zaten 10 yılı tamamladığı için hak kazanıyordu. Orada işte içeriden biriken para yaklaşık 64-65 bin lira.
Hı hı.
60'lı bir rakamdı yani içeride biriken ve dediğim gibi bu rakam 10 yılda 100 liralar, 200 liralar, 300 liralarla toparlandı. Yani son yıl rakamda yatırdığımız meblağ aylık 500 TL'ydi.
Hı hı.
Öyle öyle içeride biriken para getiriyle beraber 64 bin lira oldu. Sonra işte şirkette görüşme yaptık. Onlar dedi ki emeklilik hakkınız artık doldu. İsterseniz çıkabilirsiniz sistemden. Tabii orada size opsiyon da sunuyorlar. Tek celsede bütün parayı alma veya emekli maaşı.
Evet.
Hatta şeyde biliyorsunuz %30 devlet katkısını asgari ücretin belli bir katını yatırınca tamamını tek seferde alabiliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Bize dediler ki bunu hak kazandınız zaten. Son yılda bu meblağın tamamını yatırın. İşte emeklilik maaşınız artsın. Gene rakamlarda ufak tefek hatalar olabilir ama %90 oranında doğru söylüyorumdur.
Hı hı.
İçeride biriken paradan hiç yatırmasak eğer 2000-2500 TL bandında maaşı işte 30 yıl boyunca takribi olarak, onlar da zaten içeride kalan paranın da emekli olduktan sonra fon getirisini hesaplayarak size yaklaşık bir şey sunuyorlar. Yani ömür boyu devletten emekli olmak gibi değil sistem zaten.
Hı hı. Evet.
İçerideki biriken Paranızdan nemalandırarak size aylık bir belli bir kısım ödüyorlar. İçeride kalan para nemalanmaya devam ediyor. Yatırdığınız fonlara göre değiştirebilirsiniz zaten. İstediğiniz gibi. Biz dedik ya madem onu da şunu söylediler. Asgari ücretin de 12 katını falan yatırırsanız işte o zamanki rakamla 100 bin, 105 bin civarına denk geliyordu. Emekli maaşınız 5500-6000 civarı olacak şimdiki hesaplarımıza göre dediler.
Hı hı.
Biz dedik zaten madem emekli oluyor o parayı yatıralım. Parayı yatırdık. %30 devlet katkısı işte bir ay, 2 ay biraz geriden geliyor ya onlar.
Evet, evet.
O süreci de 2024 yılının Şubat ayında falan tamamladık. Mart ayında aylık 6000 TL maaşla emekli oldu sistemden. Zaten dediğim gibi annem olduğu için <laughs> toplu bir parayla içeride biriken para o zaman 300 bin, 360 bin veya 320 bin civarındaydı. Yani ben ne yapacağım parayı? Ben ev hanımıyım. Ben aylık istiyorum. Yani bizim ihtiyar heyetindeki aylık ilgisini biliyorsunuz zaten.
Hı hı. Evet, evet, doğru.
Aylık seviyor onlar zaten. Ben dedim maaş almak istiyorum. Tamam dedik biz de. Ondan sonra Mart ayından beri 6 bin lira, 5999 falan gibi yani küsuratlı meblağ olacak şekilde 6 bin lirayı emekli maaşı olarak alıyor. Sizinle olan yazışmamızdan sonra da zaten şey yaptım ben. Tekrar bir girdim baktım içerideki paranın durumu ne olmuş diye.
Hı hı. Hı hı.
İçerideki para da altın fonundaydı. O da 400 küsür bin lira olmuş işte. Görüntüyü de siz paylaşmıştınız zaten. Tutarda yazıyordu. 460-50 mi öyle bir şeydi işte.
Evet.
İçerideki para da biz bir yıldır 11 aydır falan emekli maaşı alıyor olmamıza rağmen içerideki para da artmaya devam etmiş. Ve dediğim gibi şirkettekilerin beyanı bir yıl boyunca, 30 yıl boyunca maksimum içerideki para bitmedi müddetçe maaş alabilirsiniz diye bize söylemişlerdi. Şu anda da bir yıldır 2024 Mart ayından beri maaş almaya devam ediyor. Herhangi bir problem de yaşanmadı bu süreçte. Ben tekrar sisteme girdiğimde acaba dedim ya maaş arttırabiliyoruz mu?
Hı hı.
6000'den 7000'e çıkarabiliyor mu kendim uygulamadan diye de uygulama ona izin vermedi. Maaş hakkı benim üzerimde olmadığı için de ben arayıp arkadaş şunu yapın diyemedim. O da zaten görüşecek bir durum yok. Yani annem olduğu için zaten yani bir arayayım da emeklilik şirketinin maaşımı arttırayım diye görüşmez.
Evet.
Maaşını almaya devam ediyor. Yani sistemden
Netleşmesi açısından sorayım. Bu parayı şimdi 6.000 lira civarında aylık alıyorsunuz ya.
Hı hı.
Bunu kaç yıl alacaksınız?
Evet. Bize oradaki söylenen emekli olduğu dönemde işte 350 bin lira falan vardı. Zaten 350 bini 6 bine bölünce hiç nemalanması bile işte 60 ay, 5 yıl falan gidiyor ya. Orada piyasadaki yani fonların ortalama getirisi üzerinden diye tahmin ettiğim bir hesaplama yöntemi yapıyorlar.
Evet.
Yani bunu 6 bin lira içerideki fon bitene kadar 20 yıl falan alırsınız. Ha paranın nemalanmaya devam ettikçe 30 yıla kadar uzayabilir ama 20 yıl falan şu andaki biriken meblağa göre alırsınız diye düşünüyoruz dediler. Ama içerideki bakiyemiz bitene kadar alınacak.
Peki bu süreçte bu fonları yönetme işi yine sizde mi yoksa siz içerideki parayı değerlendiriyorsunuz tekrardan?
Doğrudur, doğrudur. Ben zaten eski...
Bugün altın fonunda ama önümüzdeki 3 ay sonra örnek veriyorum. Belki Borsa fonlarına geçersiniz ya da farklı bir şey.
Aynen öyle.
O sizin elinizde.
Tabii tabii, ben zaten kendime de, ben 40 yaşındayım. Kendi bireysel emeklilik hesaplarım da var. İşte 2012 yılında başlamıştım. Birini bozdurup ev alımında falan kullandım.
Hı hı.
Fon yönetimiyle de ilgiliyim zaten. Yani onları da takip ediyorum güncel durumları. Ondan sonra şu anda da işte içerideki parayı da dediğim gibi işte altın döneminde borsada çok hareketli oldu. Biz altına değerlendirmeyi tercih ettik o dönem. Şimdi işte belki biraz faiz düşüşlerinden sonra borsa biraz hareketlenirse diye katılım fonlarını tercih ediyoruz.
Evet.
İşte portföyü de biraz dağıtabiliriz riski dağıtmak açısından. Değerlendiriyoruz yani içinde.
Aslında sizin bu yapmış olduğunuz böyle çok güzel bir örnek oldu. Çünkü şu zamanlarda işte 500 lirayla, 1000 lirayla, 1500 lirayla sisteme girenler aslında şunu düşünüyorlar. Ya ben 1000 lira biriktiriyorum, her ay atıyorum ama bunun bana zaten 10 sene sonra getirisi ne olacak ki? Çok da bir getirisi olmayacak gibi düşünüyorlar aslında. Orada biraz yanıldıklarını görebiliyoruz. Çünkü siz
Ya Cem Bey, bence kesinlikle öyle. Yani şöyle şunu şuradan pay biçeyim. İşte 2013 yılında başladık sisteme. 2013 yılının 100 lirasını düşünün.
tabii.
Yani göz ardı edilebilir, hiç umurumuzda olmayan bir meblağydı. Şimdinin 6.000 lirasını almaya başlıyor. Bence çok daha katma değerli bir tutar yani. Ya bizim insanlarımız genelde şöyle, işte yatırayım kısa vadede hemen bütün parayı kazanayım, birden zengin olayım. BES aslında o yüzden bizim Türk milletinin yatırım mantığına çok uymuyor. Çok kısa vadeli bir yatırım aracı değil.
Evet.
Yani yoksa işte borsadan siz, ben takip ettim paylaşımlarınızı, siz fonları da bir anlıyorsunuz, biliyorsunuz. Yani iyi bir finansal okuryazarsınız zaten yani.
Hı hı.
Sizin gibi değil herkes. Ondan sonra işte Twitter'da birini takip ediyor, o onu demiş, onu alayım. İşte kağıt, hisse, fon neyse 10 kat gitsin, 20 kat gitsin, zengin olayım. Yani öyle bir şey yok ki. Siz de biliyorsunuz ki bu yani finansal <laughs> araçlardaki yani getirinin %60-70'i psikolojik artı sabır yönetimiyle alakalıdır yani.
Evet. Doğru.
Yoksa temelmiş, teknikmiş, o öyle olacak, bu böyle olacak, çizgiler çek, şöyle olsun, böyle olsun. Yani onlar işin çok cüzi kısımları. Gerçekten sabırlı ve yani metanetliyseniz, psikolojinizi iyi yönetebiliyorsanız eğer getiri sağlayabiliyorsunuz. Ve yani uzun vadede şey de biliyorsunuz yani borsadaki en çok kazanan hesaplar öyle insanların hesapları. <laughs> Yani hiçbir hareket görmediği için, bekledikleri için işte çok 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 kat getirip onlar almıştır.
Doğru.
Bireysel emekli tam buna çok güzel bir örnek olduğu için usul yani küçük küçük tutarlarla uzun vadeli bir yatırım aracı olarak çok bence mantıklı. Zaten yani yatırdığınız %30'unu devlet veriyor. Normal bir 1000 liralık, ben aylık 1000 liralık fon alacağım deseniz bile, borsadan anlamayan biri fonların daha iyi olduğunu düşünse bile yani o %30 getiriden mahrum kalıp o fonun getirisine sahip oluyor.
Hı hı.
Burada ilaveten bir de %30 alıyorsunuz yani her türlü. Yani onları falan düşündüğünüz zaman bence çok mantıklı ve dediğim gibi birebir örneğim var. Ben geçmişte hani <clears throat> şeyden feragat ederek, kesintilerden feragat ederek girdim çıktım. Şu anda 3 tane de bireysel emekliliğim var. Tekrar oğluma yaptırdım Allah nasip ederse üniversiteye giderken veya mezuniyetten sonra bir birikim olsun falan diye.
Hı hı.
Yani onlarda da devam ediyorum ben. Yani ufak tefek göz ardı edilebilecek birikimler için bence iyi bir yatırım aracı olduğunu düşünüyorum.
Evet, yani insanlar burada sabır etmeyi aslında bilirse ileri vadede özellikle 46 yaşında giren birisi tam 56 yaşında 10 seneyi doldurmuş bir şekilde tam böyle pürüzsüz bir şekilde yararlanmış olacak yani sistemden.
Evet. Yani mükemmel. Ya bence en harika giriş yaşı 46. Kesinlikle öyle yani. Buna da katılıyorum ben.
Peki bu emeklilik sürecinde artık emeklilik zamanı geldi. Sizi aradılar, emekli olabilirsiniz dediler.
Hı hı.
Siz aylık olarak almayı tercih ettiniz anneniz adına.
Hı hı. Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Burada herhangi bir stopaj kesintisi oldu mu?
Yok yok. Hiçbir kesinti olmadı. Her şeyini tam aldık. Sadece hani dediğim gibi biz o zaman aylık 500 TL yatırıyorduk ya.
Evet.
İşte o yıl 6000 lira yatırmışız. Ama asgari ücret yanlış hatırlamıyorsam 11 bin lira falandı işte. 105 bin, 110 bin gibi bir eksiğiniz var bu yılın tam devlet katkısını alabilmek için.
Hı hı.
O eksiğiniz var. Onu da yatırırsanız eğer emeklilik maaşınız iki katına çıkıyor.
Hı.
Çünkü neredeyse bizim içerideki paramız kadar bir meblağ yatırmış oluyorduk.
Evet, evet.
Yani son bir altın vuruş olarak onu yatırmamızı bize tavsiye ettiler.
Hı hı.
Biz zaten biliyorduk da bir şeyi takip etmemişiz biz. Aa, yaş doldu mu, 10 yıl tamamlandı mı? Biz de hiç takip ettiğimiz bir şey değil zaten.
Evet.
Kredi karttan talimat verip öyle ödüyorduk. Yani aylık şuradan hemen bir EFT'sini yapayım ya kredi kartla manuel giriş ödeye falan demedik yani.
Hı hı.
Onlar o yönlendirmede bulununca ha gelmiş mi sıra, tamam yatıralım dedik. Emekli maaşı da 6.000 olarak dedikleri tutarda gerçekleşti. Bir yıldır da yatmaya devam ediyor yani. Can suyu modunda çok da iyi oldu.
Valla çok güzel bir örnek oldu. İyi ki yazdınız bana bu konu üzerine. Yoksa çünkü insanlar buradaki birikimleri sadece şöyle bakıyorlar.
Eyvallah, rica ederim.
Evet, 56 yaşına geldim, emekli oldum. Artık elime bir toplu para geçecek. İşte bunu alayım, gideyim ev alayım, araba alayım ya da farklı bir yatırım yapayım gibi bakıyorlar ama bir ev hanımının gözünden baktığımızda da kendisi ben bu toplu parayı ne yapacağım?
Evet.
Aylık benim hesabıma bir ödeme olsun. Belki SGK'dan da bir emekliliği varsa buna ek bir getiri sağlamış olacak.
Aynen. Yani şey örneği de verilebilir Cem Bey. Mesela hani Allah o günleri gösterir, üniversiteye giden bir oğlunuz olur. İşte üniversite oğlunuzun aylık masraflarını karşılayacak bir tutar. Yani 6 bin lira şu anda ayda bir üniversite öğrencisinin eline geçse fena mı?
Çok iyi olur. Evet, çok güzel olur.
Çok ihtiyacını giderir yani. Yani o tarz ben sana oğluma falan açmamın sebebi de oydu.
Za
Bir de şeyleri de belirttim. Yani insanlar artık genel bireysel emeklilik bakış açısı şu. Mesela ben desem şu anda ya işte 80 bin lira para yatır şey 150 bin para yatırmışız, 300 bin lira olmuş. Ha evet, 150 bin 300 bin 10 yıllık bir vadede çok reel olarak inanılmaz yani eksi diyebiliriz hatta reel olarak getirisine.
evet, evet. Hı hı.
Ama işte buradaki ince nüans, o 150 bini ben dün yatırdım işte 10 yıl önce yatırmadım.
Evet, o parça parça yatırıldı.
100 lira 100 lira. Ah işte oradaki zaman değerini çok algılanmadığı için bir tane ekran görüntüsünü ben gönderdiğim zaman size 164 bin lira yatırmışlar.
100 lira, 200 lira.
İçerideki para 400 bin lira olmuş.
Evet, o yanlış.
10 yıl şuraya böyle getirim olur gibi bir algı da var. Aslında o algı sıkıntı. Zaten o 164 binin 100 bini sadece son yıl yattı yani. Onun dışındaki 60 binlik kısmı 10 yıl vadede yatıyor.
Doğru doğru, evet.
100 100.
İnsanlar orada o ekranda direkt yatırılan tutarı görünce sanki işte 160 bini tek seferde yatırmış da 10 yıl beklemiş de 300 bin olmuş gibi düşünüyor.
Heh, heh, heh.
Halbuki öyle bir şey yok.
Aynen öyle. Öyle çok çok kötü bir getirim aracıymış gibi.
Ee,
Yani zaten işte 300 bine mevduat yatırsan aylık 10-12 bin lira para alıyorsun. Evet, günümüzde alıyorsun. Hadi 2014'te yatır bakayım. 2014'te faiz oranları kaçtı, ne alıyordun? Hiçbir şey alamıyordun.
ha, evet tabii.
İşte onları falan da bütün zamanlarıyla beraber değerlendirmek lazım. Bu gözünüzden çıkarabileceğiniz ufak bir çerez parası modunda 300-500 bin liranız varsa eğer aylık göz ardı edebileceğiniz bence harika, müthiş bir yatırım aracı. Bir de ikinci hususta şey var işte, daha önce 90'larda 2000'lerde herhalde devlet insanların maaşlarından bir şey kesmiş.
Evet.
Sonra onları da işte deprem meprem dönemlerinde falan zannedersem bir el koyma süreci var. Şeyden dolayı.
Orada evet, süper emeklilik gibi adı altında birkaç şey var.
Kullanma. Ha,
Orada tabii devlet bazlı olduğu için şu an insanlar işte bu konuda ben devlete güvenmiyorum gibi şeyler söyleyebiliyor ama buradaki sistem tamamen özel sigorta şirketleriyle alakalı bir durum var.
ha, ha, ikinci nüans da o ama. Aynen öyle. İşte aradaki farkı da devlet katkısı cümlesi var ya, devletin katkı ettiği bir şey olduğu için evet devletin kontrolünde zannediliyor.
Burada evet,
Devlet buna el koyulabilir zannediyor. Ben güvenmiyorum işte ekonomik kriz olsa devlet bunları da alır gibi bir algı var. Bu zaten dediğiniz gibi özel bir sigorta şirketi var. Sizden aylık tahsilat yapıyor. Sizin adınıza sizin belirlediğiniz fonlarla ona alım yapıyor. Fonların getiri sağlarsa amenna. Fonun getirisini size yansıtıyor. İlaveten %30 oranında devlet de <clears throat> sizin yatırdığınız meblağ kadar size ödeme yapıyor. O ödeme yapılan tutarlar da fonlar alınıyor. O fonlarda işte 10 sene beklerseniz herhangi bir kesinti mesinti bir şey olmadan maaşınızı alıp çıkıp geçiyorsunuz.
evet. Son bir şey daha eklemiş sorayım. Ondan sonra da kaydımızı bitirelim.
Tabii ki.
Bu emeklilik sürecinden sonra emekli oldunuz, aylık alıyorsunuz ama projeyi devam ettiremiyorsunuz galiba. Yani mesela diyelim 6.000 lira alıyorsunuz ama bunun belki her ay 500 lirasını tekrar yatırmak istese kişi. Bununla ilgili bir şey söyledi mi sigorta şirketi size?
Sormadık Cem Bey. Sorsak bilmiyorum yani o yaşta tekrar başlanabiliyor mu?
Hı hı.
Şu anda işte 60-62 yaşında annem. Yani tekrar ben bir başlatayım 10 yıl daha tekrar emekli olurum gibi bir süreç var mı bilmiyorum. Ama şöyle, içerideki fonların yönetimi halen bizde.
Hı hı.
Benim tercih ettiğim fonlara ayrılabiliyor. Ha onun dışında belki oğluna çocuğuna tamam bu maaşımı yatırım diye ikinci bir daha yaşı küçük birine açılır mı? Açılabilir ama kendisi adına tekrar yapabilir mi? Ne biz sorduk ne böyle bir şey aklımıza geldi.
Hı hı.
Zaten o emekli olmanın verdiği heyecanla bir hanım için zaten çok durumdan memnundu.
Tabii tabii. Hı hı.
Tekrar bu durumu düşünmedi yani.
Ve bizim şu andaki sürecimiz içeride bir meblağımız var. Aylık şekilde onu alıyoruz yani. Ama dediğiniz kısmı ben şey yanlış yönlendirme yapmayayım şimdi bilmiyorum.
Tabii tabii, yani evet, bu işin biraz çetrefilli yanı hani belki bu böyle bir soru sormak isteyenlere.
Evet. Onu sigortacı, besçi olan bir takipçiniz cevap verecektir yorumlarda diye düşünüyorum.
Evet, onu da artık kaydı dinleyip de yorum yapacak kişiler olur mutlaka.
<laughs>
Ben size çok teşekkür ediyorum.
Aha. Estağfurullah. Rica ederim, rica ederim.
Soruları cevapladığınız için. Umarım evet, bu konuda en azından insanları bilgilendirmiş oluruz.
Yardımcı olabilirsek ne mutlu yani. İnşallah.
Çünkü şu an bireysel emeklilikten çok emekli olan çok kimse yok. Yani olan da zaten toplu para şeklinde alıyor bu parayı.
Evet. Evet, evet, evet.
Aylık olarak alan kişi sayısı çok az. Zaten insanlar bir yola çıkıyorlar. İşte 3 yıl, 2 yıl, 5 yıl yatırıyorlar.
Hı hı.
Bir yerden sonra vazgeçiyorlar bu sistemden. Hani ben 10 yıl bunu mu bekleyeceğim gibisinden.
Doğrudur. Hı hı.
Dolayısıyla sizin görüşleriniz burada çok değerli. İnsanlara da böyle ön ayak olacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Ne mutlu inşallah, inşallah dediğiniz gibi. Ya işte ben dediğim gibi bu sabır ve metanet işi. Yani eğer bunu küçük meblağlarla kumbara mantığıyla değerlendirip 10 yıl sonra dursun tam köşede, aa bak ben, burada benim bunun da vardı doğru diyebileceğiniz bir tutar hayal ediyorsanız, bekliyorsanız bence çok güzel bir yatırım aracı ama sabır işi.
Evet, biraz sabır.
Bizde de biraz o yok maalesef. Kısa yoldan hemen olsun bitsin istiyoruz.
Evet, evet.
Bütün işlerimizde olduğu gibi. Ama ben onu kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben tecrübelerimi paylaştım. Birebir yaşadığım şeyleri anlattım. Süreç bizde böyle gerçekleşti. Gerçekten çok küçük meblağlarla başladık biz.
Hı hı.
Günümüzde de aldığı emeklilik maaşı bir yıldır mesela 6 bin, 7 bin, 8 bin yapabilir miyim bilmiyorum. Onu da konuşmadım mesela. Yoksa hep mi 6 bundan 5 sene sonra da mı 6 bin olacak onu da bilmiyorum. Ama şu andaki durum bundan ibaret.
Tamam.
Zamanla güncele arasam mesela emekli böyle böyle bir durum var. Bizim maaşımız 7-8 yap desem yaparlar mı, süreç nasıl çalışır onları da bilmiyorum. O konuda bir şey diyemeyeceğim. Sadece bir yıldır aynı maaş alıyoruz ve içerideki bakiyenin fon yönetimi de hala uygulamadan yapılabiliyor. O da bizde. O ikisini biliyorum yani.
Olur da fon yöneticisiyle konuşursanız, yani böyle laf arasında denk gelirsiniz, bir şey olur, bir bireysel emeklilik bilene denk gelirsiniz.
Yaşadım. Birebir. Hı hı.
Buradaki tutarı arttırabiliyor muyuz diye sorduğunuzda evet veya hayır derse, yani o sorunun cevabını da benle isterseniz paylaşırsınız böyle bir şey alırsanız.
Hı hı hı. Tabii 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 tabii. Olur, neden olmasın? Tabii ki.
Tamam, o zaman çok...
Şeyi de sorarım.
Heh, buyurun.
Tekrar sisteme dahil olma durumu var mıymış?
Evet.
Aa, biz bu emeklilik için çok sevdik. Bu 6000'in yarısını tekrar yatıralım diyebiliyoruz mesela.
Evet, evet.
Onu da sorarım ben.
Hı hı.
İnşallah öyle bir şey olursa da paylaşırım sizinle.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ediyorum. Rica ediyorum. Estağfurullah, estağfurullah.
Sağ olun. Tekrar görüşürüz umarım.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.